Ich habe die American Express.
<laughs> American Express, aber klar.
Die goldene.
Ah, die goldene onu. Altın American Express kredi kartı Robert'ın. Evet, inandık. Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün videoya başka türlü başladık. Bugün kayınvalidemi hastaneden çıkarmaya geldik. Wir holen jetzt Mama. Mama. Robert içeri girecek, bavullarını alacak.
Anne!
Anne. Annemizi almaya geldik. Buradan gireceğiz. Da muss man rein. Da. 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 <laughs> Buradan girerken ateşinizi ölçüyor direktmen burası, bakın arkadaşlar. Anasını özlemiş bak. Ich muss so filmen. Sizi böyle çekmem lazım. Damit man die Oma sieht, gell? Ha? Was? <laughs> Ay inanmıyorum. Dua ediyor çıktığına.
Sogar billiger ist wie der billige Butter, dann klar.
Ya bak.
Weil, also, das hat schon, reicht mir bei dir auch, gell?
Yarı fiyatı 1,29 Weihenstephan. Ya biliyorum bak, bu ucuz butter 1,35 ve bu Weihenstephan 1,29, ben hemen doldurdum. <laughs> Aldım. Derin dondurucuya atıyorum. Aha, laktose frei. Karton al bir zahmet. <laughs>
Das ist für meine dicke Bauch.
Für dein dicke Bauch, karnına.
Genau.
<laughs> Hadi bakalım. Bu 1,45, 3,8'lik.
Und das ist gegen dicke Bauch.
Bu da gegen dicke Bauch.
Fettarm.
Aha, bu da yağsız olan.
Gibt sogar mit Cola.
Cola. Kolalı içi bak. Bunun. Und das ist mit Maracuja Mango.
Probieren. Und das sind meine Klassik.
Und das sind die. Aha, bunlar klasik senin sevdiğin.
Nö.
<laughs> Allah'ım. Hepsini alma. Şey, bir tane de Ferrero deneyelim mi? Manch Ferrero schmeckt auch gut. Für mich? Aa.
Da.
Aa, aa. Nö diyor bir de resmen nö. Bugün sadece birkaç eksik tamamlayacaktık. Kayınvalidemi alınca yoldan geçerken arkadaşlar 121 euro tuttu alışverişlerimiz. Tabi un aldım. Böyle süt falan. Wer ist denn da? Ha? Die Oma. <laughs> Oma.
Servus. Ja, servus. Ja, was denn? Ja, ja, ja. Ja, was denn? Ja, das ist was für dich.
Das sind Medikamente.
Ja, das ist nicht.
Alışverişlerim domates, Raspel Schokolade Robert'ın Haferflocken için, Milchschnitte, Gazi'nin yoğurdunu buldum oradan. Türk yoğurdu başka yoktu. Bu Erfrischungsstäbchen içi böyle meyveli ya. Bunlardan 3 tane. Burada Sahne Pudding. Bunu Dr. Oetker Robert almış. Rahm yoğurt Weihenstephan'ın. Bu da Angebot'taydı. Kaç tane? 6 tane Stracciatella'sını aldım. Meyvelısını kayınvalidem seviyor. Bu Landliebe'ninki Stracciatella olanı. Bunu ben çok seviyorum. Eskiden ne yerdim ben işe giderken bunlardan böyle. İşte, patates, Doritos, chipsler. Türkiye'de çok yedik bunları. Miley de çok yedi. 3 tane aldım. Burada tanesi 1 euro 49 cent. Glück reçelinin frambuazlısını buldum bu hafta. Ondan aldım. Peynir. Bu da yine sahne puding. Burada cashews, creme fraiche, krema, mozzarella, kırmızı soğan salatalarda güzel oluyor. Bu ekmeği, semillerimiz, burada tahıllı ekmeğim yine. Ve Landliebe'nin bütün ürünlerinde Angebot'taydı. Bunlar işte orada gösterdim ya, 8 tane aldım. Derin dondurucuya atıyorum ben. Ve bu sürülebilenden bundan da 2 tane aldık. Bu da Angebot'taydı. Şu bisküvitlerden, bunu kayınvalidem seviyormuş. Kahve, ben bu kahve, yani son zaman kahvelerde daha doğrusu marka falan ayırt etmiyorum. Hangi uygun onu alıyorum. Espresso. Ve Frischkäse, labne peyniri. Burada muz ve bu Philadelphia şeyli küçük soğanlı işte. Unu böyle kartonunla aldım ve sütü de böyle kartonuyla aldık. Bu suyu böyle paketiyle aldık ve şöyle küçük sulardan aldım. Bu Viteller 89 cent mi ne oluyor? Aslında böyle Gut und Günstigler 19 cent oluyor ama kalmamış. Onun için bunu aldık. Ve bu dondurmalardan arkadaşlar bakın. Bu Raffaello. Bu 3 euro 49 mu ne zannedersem. Bundan 3 paket aldık. Robert çok seviyor. Ben seviyorum. Kayınvalidem çok seviyormuş. Derin dondurucuya attım hemen. Ve bir pakette bu Rocher'in dondurmasından aldım. Bakın bunun içinde kaç tane? 4 tane. Yani şöyle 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 küçük küçük, yani o kadar da büyük değil yani. 4 pakette bunlardan var. Yani 120 euro <laughs> tuttu alışverişimiz bugün. Miley'in yatak çarşaflarını değiştiriyorum. Burada kayınvalidem yatıyor Miley'in odasında. Geldiği zaman çarşaflarını değiştirelim. Yatağını hazırlayalım. Güzel. Şöyle mis gibi. Unten ist sie, unten. <laughs> Robert annesini arıyor. Böyle bir de güzel örtü örttüm. Bu örtüyü ben kendime battaniye olarak almıştım. Çok güzel bir şey. Bunu ben nereden aldım hiç bilmiyorum. Böyle kalitesi falan çok güzel.
Sonra Mile'ye verdim böyle. Hem yatağını örtsün bununla dedim. Hem de böyle icabında geceler soğuk olunca yorgan üzerine örtünür falan diye. Ve böylece yatağını hazırladım. Anacığımın istediği zaman çıkabilir. Burada dinlenebilir, yatabilir. Şimdi bizim bir tane fazlalık odamız var tabii ki arkadaşlar. Ama o odayı biz bir zaman video çekim odası yaptık. Sonradan sonra oyuncaklar oldu, oyun odası oldu derken yani o oda öyle masayla falan kaldı. Yani 1-2 seneye kadar diyorum orayı bir düzeltiriz, bir yatak falan koyarız böyle. Kayınvalidem falan sıkça gelip gelince orada yatar falan diye. Ama Miley şimdilik biz idare ediyoruz. Aşağıda yatılıyor. Miley benim yanımda yatıyor.
Hallo.
<laughs> Bernhard'ı da koyalım böyle anacığımın yatağına, ona eşlik etsin. Bu Bernhard'ı biz alalı 3 sene mi oluyor, 4 sene mi oluyor? Bunu alırken 50 euro mu?
6 sene.
6 sene oldu mu?
Evet.
Alırken ben Miley'e dedim ki alma kızım sen bunu kullanmasın, oynamasın. Kaç euroydu? 30 euro muydu? Yalan söylemeyeyim.
Evet.
Poco'dan almıştık.
6 sene kullanıyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi <laughs> Miley bunu böyle hep yanında yatırıyor. Böyle anacıma da eşlik etsin burada böyle. Annem geldi artık.
Was? Man hört nichts.
Man hört nichts. Şu kahve makinenden bıktık artık ya.
Wegen der Kaffeemaschine.
Du tust jetzt in Zukunft kochen, gell? Du kannst jetzt stehen, ayağın sağlıklı, artık yemekleri sen pişirirsin.
Ja, ja.
Du tust jetzt kochen, oder?
Mit dem Stock.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Neben der. Ja, alles klar.
Bunu da yanına koymuş. Ama tabii eskisine bakınca çok iyi. Hiç ağrılarım yok diyor. Du hast keine Schmerzen aber.
Nein.
Garantie hast du aber noch.
Warum? Was steht drauf?
Nee, ich meine nur wegen Zettel drin.
Ach so, <laughs> Garantisi.
<laughs> Garantie hat sie noch.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya döv oğlunu döv. Der verdient. Benim yerime de döv. Schlag ihm von mir auch so ein paar Mal so, so. Weißt du was meine?
Mama darf das, weißt
Ah, Oma, sie darf das. Annen vurabilir, ben vuramam.
du? Mama darf schon, aber Frau nicht.
Mama darf, Frau nicht. Ha, anladık.
Frau kriegt selber drauf.
Ha, bak çok kötüsün.
Okay? Muss ich übersetzen.
Weißt du, was meine Follower gesagt haben? Takipçilerim ne dedi biliyor musun? Du sollst dich nicht viel in die Küche einmischen. Du kommst nur in die Küche rein, um in die Kamera zu winken und dann gehst du wieder raus. <laughs> Robert fazla karışmasın. Mutfağa bir giriyor, kameraya halo diye gidiyor diyorlar da yazmıştı bir takipçim, çok gülmüştüm. Espri olsun diye. Bak sağlıklı, sağlıklı böyle. Güzel bak diyor arkadaşlar, gördünüz mü? Hiçbir şey atmaz. Du schmeißt auch nichts weg, gell?
Nö.
Ne? Du musst auch alles schön sauber machen und wieder essen.
Siehst doch.
Evet.
Ja. Das war der Immunbooster.
Güzel mi? Immunbooster. Evet.
Berry-Geschmack. Da ist bloß ein bisschen zu viel Wasser rein.
Şimdi çok su mu koymuşum?
Kommt auf 150 Milliliter normalerweise.
Ha, ben 250'ye yaptım.
Es schmeckt ein bisschen wässrig.
Bir gösterelim bakalım. Benim bir takipçim arkadaşlar bana Herbalife ürünleri göndermiş. Abla bir dene diye. Mile bir yer yapın, bir geçeyim ya.
Ja, mal weg.
Bakın bu Lift Off, bu aloe vera suyu, bu da Immune Booster vitamin. Bu Herbalife'den çok memnun olanlar var tabii ki. O da bana hediye olarak göndermiş. Buradan çok çok teşekkür etmek istiyorum.
Ja.
Robert'ın denediği hangisiydi?
Das ist Kaktussaft sozusagen.
Welche? Ya bakın bu çay frambuazlı.
Bu Thermocomplete, bunu yemeklerden önce falan içiyormuş. Hani yağ yakması için. Bu Lift Off, bu şey gibi böyle. Bu da vitamin enerji veriyor. Bu da Red Bull gibi bir şey ama sağlıklısı. Robert'ın içtiği buydu. Immune Booster. Bu da aloe vera. Aloe vera'yı mesela ben Norma'dan da almış içmiştim. Das habe ich auch mal von Norma gekauft. Das ist nicht dein Fall. Sen onu sevmezsin.
Nee, es schmeckt ziemlich neutral eigentlich.
Wasser.
Değil mi?
Also, keine Ahnung.
Aha. Öyle pek tat yok ama biraz ekşimsilige.
Also man könnte jetzt nicht sagen, dass es gut schmeckt, aber wenn es schön macht,
Güzel ya, he, güzel yapıyor. Evet, güzel yapıyormuş iç. Cidden ama yani baksın ben bir zaman almıştım. Ich habe das ja von Norma gekauft damals. Bu Herbalife'inki. Yani ben 2 gündür bakın bu çayı içiyorum arkadaşlar. Bunu içiyorum. Yemeklerden önce içiyorum ben. Yemekten önce içtim herhalde bugün. Noch schöner geht nicht, oder? Daha güzeli olmaz diyor. Bak oğlunu övüyor. Daha güzel olamazdı. Ha?
noch schöner.
Noch
Noch schöner. Bu Lift Off'u işte bu, eğer arkadaşlar bakın Red Bull falan seviyorsanız Red Bull yerine bunu için. Hem enerji, doğal olan bir şey yani. Bu da Immune Booster yani vitamin daha çok. Böyle yani onları deniyoruz. Benim çayım nerede? Wo ist mein Tee? Wo ist mein Tee? Çayım kayboldu. Neyse. Ama bir taraftan da tabii ki pasta çıkarttım. Bugün bu pastalarımı yiyeceğim. Heute gibt's.
Das ist besser.
Das ist besser, gell?
Ja, das ist viel gesünder.
Bak. Robert diyor ki o en sağlıklısı oymuş, değil mi? Ya işte haklısın.
Viel gesünder.
<laughs> Bunu çekmem lazım. <laughs> Ay anneme kekik yağı, kekik yağı dene dedim. Robert dedi ki içemez dedi. O da böyle bir damla hemen şurasından aldı. Ha, diline değirdi.
Ja, Foto gemacht.
<laughs> Diyorum ki bak antibakteriyel, boğazın ağrıyorsa diyorum böyle diyor. Benim boğazım ağrımıyor. <laughs> Ich habe das 4 Wochen lang getrunken. Ay yazık, kıyamam ya. <laughs> Sağlıklı mı?
Zum Nachspülen.
Nachspülen, he, arkasından yemek tatlı için. Bakın ben kekik yağımı içiyorum. Bu Udi hindi yağımı içiyorum. Onlar da diyor ki bizimki daha güzel. Ha. <laughs> Vallahi ben kekik yağımı ne derlerse desinler ben böyle hep içtim. İçiyorum da. İnşallah faydasını görürüz. <laughs> Sag mal kekik yağı. <laughs> Kekik yağı demesine bayıldım. Kekik yak, kekik yak, yaki. Kekik yaki. <laughs> Ölüm yağı, ölüm. Todesöl ist es. <laughs> Bugün yemekte tek çorba var. Bu şey tel şehriye çorbası. Burada dünden yemeğim var. Bir dakika kızım burada. Aa güzel yapmış. Telefonumu değiştirmiş. Pirinç pilavım var. Burada biraz et var. Buraya pasta çıkardım. Yani yiyecek çok şey vardı. Onun için dedim yemek yapmayayım. Ve burada da bakın şey var böyle. Bu akıtma mı deniyor buna? Pfannkuchen. Buna böyle kesip Derin dondurucuya atıyorsun. Bunda mesela bundan da çorba oluyor böyle. Suyun içine atıyorsun. Sebze suyunu, tavuk suyunu işte. Bu da var. Yani bugünlük böyle olsun. Miley babaannesiyle indirimlere bakıyorlar. Bakın böyle dergiler geliyor ya. Tabii beni Norma ilgilendiriyor. Ich brauche nur Norma.
Ja, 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 ja.
Anne,
<laughs> Norma.
Ja, Norma.
du bist zu verkaufen 20%.
Netto. Bu ne? Miley yapma. Koy belki lazım gideriz ama Netto da bize uzak ya.
Anne, wo ist Netto?
Bakın %20, %10 böyle ama bir parça eşyaya Miley. Bütün, <laughs> nicht für den ganzen Einkauf.
Ja.
Meraklı Melat da geldi bakın. <laughs> Bu Netto'ymuş. Siz hangine bakıyorsunuz? Bakayım. Oo, bu Edeka mı? Evet bakın bu Lidl'inki. Bu haftaki indirimler. Burada da yine Netto.
Da.
Oo, dolu dolu daha Marktkauf. Aa, %30 mu? Bu Roller. Schau mal, Gardinen, perdelere %30 indirim varmış.
Wir machen Fotos.
Aa, <laughs> E-Center. Bakın böyle. Ben bunları aslında hiç doğru dürüst bakmıyorum. Ich schau die gar nicht an, gell? Ama anacığım gelince hemen bunları alır posta kutusundan.
Wir schon, gell, wir zwei schon.
Ya.
Ja.
<laughs>
Ja. Wir studieren die Zeitung.
Evet, iyice bir okuyun.
Ich mach Studier Zeitungsamt.
Vom Wochenende.
Vom Wochenende. <laughs> Miley Action'e gitti geldi. Neler almış bakalım babaannesine. Ay.
<laughs> Es gab zwei Größen. Ich wollte gleich das Große mitnehmen.
Bak büyüğünü almış hemen.
Danke.
Bitte. Ich war so froh, dass es dort das gibt.
Danke.
Ich hab's gesucht.
Zeig mal, After Eight. Geçen konuşmuştuk ya.
Ich liebe diese Dinger.
Ya çok seviyorsun değil mi? İçi naneli krema, naneli krema gibi bir şey var içinde. Geçen konuşmuştuk, çok seviyorum demişti. Unutmamış benim kızım. Aferin sana. Sen var ya bir tanesin, sen Goldschatz. Die merkt sich alles.
Ja.
Her şeyi böyle aklında tutar, alır.
Ich wollte auch gleich Ding.
Da haben wir es gesehen.
Ja, deswegen.
Burada da mı gördünüz?
Ja.
Ya.
Ich wollte noch Ding mitnehmen. Wie nennt man das?
Ne?
Das, was an Weihnachten immer so ist.
Lebkuchen mi alacaktın?
Ja, aber das gab's nicht.
Lebkuchen bulamadın mı?
Oh,
Olsun. Du freust dich über After Eight auch, gell?
Mann.
Ay.
Toll.
Ja, siehst du musst öfters zu uns kommen. Oder du musst bei uns bleiben. Sen bizde kal böyle.
Da werde ich. Oh.
<laughs> Allah'ım ya. Kal demeyeceğim buna. <laughs> Kendine ne aldın?
Also das da hier ist mein Süßigkeit.
Ris. He, içi fıstık kremalı.
Das habe ich mir gekauft an der Cook.
Ha, kalenderini aldın mı en sonunda?
Also hier sind die Dinger.
Ha.
Hier sind Noten. Also man sowas Evet.
Notlarını yazacaksın.
Und hier ist To Do.
Evet. Burada da ne yapman gerektiğini yazacaksın. Kaç para bu?
Der hat bloß 2 Euro gekostet.
Bloß 2 Euro. İyi idare eder. Hadi bakalım. Kendi işlerini kendin görmeye alış da.
Und das da, das sind so, die ich für mein Ding brauche, Lernzettel. Das sind so, die man so biegen kann, so.
Ha, bunlar da şey ders kitapları falan işte, dersler işte, notlar işte, neyse işte, he, onları almış. Aferin kız. Kafama girdin diyecektim. Gözüme girdin bile. <coughs> Das ist mit Erdnussbutter.
Ja.
Innen drin. Amerikanische Schokolade. Amerikan. Geh mit dem schlafen heute. Sen bugün bununla yat.
Hadi bakalım Miley de denesin. Güzel ama değil mi? Şekli bile, kokusu. <clears throat> Nane. Vaa, naneyi de naneyi bir çorbada böyle bir yemeklerde severim ama bir türlü sakızını makızını hiç sevmem. Hadi bakalım. Miley.
Ist es eine Creme drin?
Hı hı. Aç bakalım içini kır da görelim.
Weiß Pfefferminz.
Ay. <laughs> Ya sırf içi nane. Nasıl?
Mm, wie Kaugummi.
Ha? Wie Kaugummi. Sakız gibi mi?
Mhm.
Ay hiç sevmem. Bildiğiniz nane bunun içi arkadaşlar ha.
Das Gesicht sollten Sie sehen von dir.
Benim suratımı mı görsünler? Benim suratımı görün böyle. <laughs> Diyor ki senin suratını göster, bir suratını göster diyor. Ben onları giydikçe ben böyle... Allah hiç böyle naneli sakız makız hiç sevmem böyle.
Willst du das probieren?
Ne onu biliyorum. Bunu biliyorum. Bu Ries. Bunu biliyorum bakın.
Mhm.
Siz yiyin, afiyet olsun. Ich wünsche euch einen guten Appetit. Ich bin gar nicht neidisch. Hiç kıskanmıyorum. Ich habe auch keinen Appetit drauf. Canım da çekmiyor. <laughs> Muss ich jetzt sagen, Gott sei Dank. Şükür, şükür.
Ja, Gott sei Dank.
Kimse yiyemez, kimse alamaz.
Klappe zu.
Ben pastamı yiyorum valla. Das schmeckt viel besser. Bak, pastam pek güzel. Sizinkinden bin katlı güzel. <laughs> Kayınvalidem hastanede. Du hast 3 Kilo abgenommen, gell? 3 kilo verdim diyor. Yani yatalıdan beri diyor. Hastanenin yemeklerini pek sevmemiş. Reyhan yemeklerini. Die 3 Kilo. Die musst du jetzt zunehmen hier. Bizim evde o 3 kiloyu alıp da göndereceğiz seni. Die 3 Kilo, was du im Krankenhaus abgenommen hast, die nimmst du noch zu und dann darfst du nach Ungarn fahren.
Na, darf ich nach Hause.
Ondan sonra seni gönderebiliriz. O çikolataları bol bol ye, viel Schokolade essen bitte, pasta böyle. Yemekle pek arası yok.
Sahne, ja, alles.
Sahne. Ya yemekle pek arası yok arkadaşlar. Bir çorba yedi bugün. Başka bir şey yediremedik. Yemiyor. Öyle pek arası yok yani. Du isst ja nicht so viel. İştahım yok diyor yani, öyle pek yemiyor. Onun için o 3 kiloyu aldıracağız. Benim kızım bakın babaannesiyle oturduğu meyve yiyor ve haberlere bakıyorlar. Siz?
Nebenher Mama Merkel.
Mama Merkel konuşuyor burada. Anne Merkel konuşuyor. Bugün babaanne günümüz değil mi Miley? Bugün kızım bütün gün babaannesiyle. Lidl'de bakın manto buldum. 20 euro. Uzun böyle geçti. Buraları böyle şeyli. Ne diyorlar buna? Fel yani esas fel değil de bu çok hoşuma gitti. Pazartesi gün ben Lidl'e gider buna bakmaya. Bu tabaklar da 30 euro online'mış ama şu gri rengi çok hoşuma gitti. İşte kalitesi nasıl böyle buradan pek belli olmuyor. Bakın bu 3 in 1 Kontakt Grill 38 euroya. Bu da güzelmiş. Ben pijamalarımı giydim.
Gece modusuna girdim. Yatma modusuna girdim. Kiram da bir korktu bir korktu arkadaşlar. Havai fişek atılıyor. Plera işte böyle Luna Park gibi bir şey var. Küçük bir şey kurulmuş bizim burada yakında. Herhalde orada atılıyor. Çünkü bugün günlerden cumartesi. Başka nerede olacak bilemiyorum. Özel privat biri mi atıyor? Ama siz bir Kira'yı görseniz nasıl titriyor. Siz görüyor musunuz bunun titremesini arkadaşlar? Aslında böyle korktuğu zaman köpeği okşamayacakmışsın. Onu daha böyle desteklemeyecekmişsin yani. Korkabilirsin gibisine. Yani onu okşadığım zaman sen haklısın, kork demek gibi. Yani korkusunu almak için onu okşamayacakmışsın. Ama ben dayanamıyorum arkadaşlar. Çok yanlış yaptığımı biliyorum. Robert bunu yapma dedi birkaç kere. Ne yapayım şimdi? Şimdi ay bir titriyor arkadaşlar, bir titriyor. Şimdi ben bunu böyle okşadığım zaman bu kendi kendine diyor ki şimdi, aa bu benim yaptığım doğru. Bundan korkmam lazım. Aslında yapılmaması lazım ama işte insan dayanamıyor. Kuzum korkma. Bak işte böyle anlasa, korkma dediğim anlasa. Ay kuzum benim. Köpek eğitmek de yani <laughs> biraz zor. Çocuk eğitimi gibi olmuyor arkadaşlar. Onların da belirli şeyleri var. Aslında bunları öğreniyoruz televizyonlardan olsun, eğitmenlerden olsun, köpek eğitenlerden. Hep de yanlışı yapıyoruz. Çünkü onları çocuğumuz gibi görüyoruz. Aslında çocuğumuz gibi görmememiz lazım. Köpek olarak onun şey için ne derler?
Jeder macht das andere dann nicht und er hat Januar.
Onun yapısı, yani onun hayvanın şeyi olarak görmemiz lazım. Bir insan gibi görmememiz lazım. Neyse işte böyle bir durum. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomu artık bitiriyorum. Bu kadar. Kayınvalidem yatmaya gitti. Dinlenecek artık. Ve ben de dizi bakacağım. Camdaki kıza son bölümüne bakacağım.
Anne, ich hab Feuerwerk gesehen.
Gördün mü havai fişeği? Yukarıdaki camdan görmüşsündür. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoma destek amaçlı bir beğeni ve kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.